Naz. Naz. Naz.
Ne var? Yine ne diyeceksin? Yine ne yalanlar uyduracaksın?
Naz.
İstemiyorum. Duymak istemiyorum, anladın mı? Bir daha benimle tek kelime konuşma. Çünkü ben seninle konuşmayacağım. Neden konuşmayacağım biliyor musun? Çünkü sen aşağılık bir yalancısın. Sülük gibi yabanıp başka insanların üzerinden geçiniyorsun. İşine gelince rallici, işine gelince bankacı, işine gelince şarkıcı, gelmeyince şoför. Kimi neyi yutturursan. Artık ben yutmuyorum, anladın mı? Yutmuyorum. Ve sana son bir şey daha söyleyeyim mi? O hakkında atıp tuttuğun, yerden yere vurduğun, ben ona yaklaşmak istedim diye ortalığı birbirine kattığın Tarık Tekelioğlu var ya. Hani aynalara bakıp bakıp o olduğunu iddia ettiğin. Sen onun tırnağı bile olamazsın. Sen kimsenin tırnağı olamazsın. Kendi tırnağın bile olamazsın. Çünkü sen diye biri bile yok. Kim olduğun bile belli değil ki. Çekil! Çekil kapının önünden! Çekil! Çekil! Çık yoksa polis çağırırım.
Demek kim olduğum belli değil.
Çık bak atarım telefonu kafana.
Evet, haklısın. Belli değil. Ama neden belli değil hiç düşündün mü? Hiç sormak aklına geldi mi? Bu çocuk neden bir türlü kendi olamıyor diye kafa yordun mu?
Çık dedim sana.
Yo. Çünkü işine gelince kim olduğum umurunda değil. Gelmeyince kimsin sen, kimsin sen? Ben kendim olmak isteyip de olamadım aylarca. Bunun tek sorumlusu da sensin. Anladın mı? Kim olduğumu söyleyemedim çünkü... Çünkü dünya üzerinde nefret ettiğin en aşağılık, en sahtekar, en yalancı, en ukala insandım ben. Tarık Tekelioğlu'nun ta kendi.
İnanmıyorum ya. O kadar çok yalan söyledin ki bana. Yenisini uyduramıyorsun, eskileri tekrar ediyorsun.
O kredi yüzünden benden nefret ettiniz aylarca. Ben de kendimden nefret ettim, sizleri üzdüğüm için. Kendimden kaçtım. Neden? Sırf sizi kaybetmemek için. Ama başkası olayım derken şamar oğlanına döndüm. Sürekli azar, sürekli şikayet. Ama bitti. Yeter. Bıktım sizden laf işitmekten. Bırakıyorum kendimle savaşı. Yine Tarık Tekelioğlu oluyorum. Çünkü seni Tarık Tekelioğlu'ndan niye uzak tutmaya çalıştığımı başka türlü anlamayacaksın. Ama anladığında da iş işten geçmiş olacak. Naz Özkul hanımefendi.
Yok. Yok, bu Tarık iyice uçtu. Aklını kaçırdı iyice. Kesin tedavi görmesi lazım. Belgin teyzeyi arayıp söyleyeyim, gelsin alsın. En yakın hastaneye teslim etsin.
Oh, too smart.